Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black tam çözüm bölüm 29'a hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Rota 11'den Andele kasabasına kadar gelmiştik. Bakın bu bölümde bizi neler bekliyor. Yeni rotaları fethetmeye ara veriyoruz ve nereye gidiyoruz? Biraz daha geriye, Driftveil şehrine. Bu arada Andele kasabasının müziği harika değil miydi? Ben çok ama çok sevdim. Keşke orada biraz daha vakit geçirebilseydik ama daha önemli görevlerimiz var. Şehri terk etmeden önce burada unuttuğumuz itemi alıyoruz. Bir Ultra Ball. Ve nereye geldik? Rota 6'ya. Daha fazla ilerlemeden bir tane repel basalım ve suya atlayalım. Aynı zamanda geçen sefer buradan geçerken sörfümüz olmadığı için alamadığımız bazı itemler var. Onları da toplayabiliriz. Ve ilki tam karşımda. Bakalım neymiş? TM84 Poison Jab. Tabii ki biz bu rotaya sadece bu unuttuğumuz itemleri, daha doğrusu alamadığımız itemleri almaya gelmedik. Çok daha önemli bir görevimiz var. Efsanevi bir Pokemon'un peşinden koşacağız. Tabii ki ona ulaşana kadar biraz dayanmamız gerekiyor. Uğraşmamız gerekiyor çünkü çok uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Ve bu yolculukta Pompa çok ama çok yorulacak. İn bin in bin, Pokemon perişan oldu. Pokemon XP'yi meğerse böyle kasacakmış. Ve gitmek istediğimiz yeri şu an ekranda görebiliyorum. Sağ üstte kocaman bir mağara girişi var. Oraya gitmemiz gerekiyor. Orası Mistralton Cave. Oraya gitmek için de Surf'e ihtiyacımız var. Tabii ki içeride de başka hidden move'lar gerekecektir. Bıp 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 bıp. Şimdilik sizi geçiyorum. Sizle zaten savaşmıştım. Dayan Pompa. Az kaldı. Pompayı bindik. Pompadan indik. Ve tekrar karşıya geçmemiz gerekiyor. Daha önce orada alamadığımız gizli itemler olduğunu hatırlıyorum. Şimdi onların almanın tam sırası. Hatta bir tanesinin üzerine basmışız. Bir Tiny Mushroom. Bir Big Mushroom. Sanırım buradakiler bu kadar. Bir tane de gitmek istediğimiz mağaranın girişinde var gibi görünüyor. Gittiğimiz zaman onu da alırız. Onu da aldık. O da bir Tiny Mushroom'muş. Ve mağaramıza giriş yaptık. Ve mağaraya girer girmez fark ettiniz ki ekranda siyah siyah çizgiler var. Normalde bu mağaranın karanlık olması gerekiyor. Sadece benim önümün görünüyor olması gerekiyor. Ama emülatörde oynadığım için böyle bir hata alıyorum oyunda. Ekranın, haritanın tamamını görebiliyorum. Açıkçası bu bir yandan da iyi bir şey. Burada flash kullanmama gerek kalmıyor. Ama eğer siz oynarken ekran karanlıksa kendi önünüzden başka bir yeri göremiyorsunuz. Buraya flash TM'si ile gelmeniz gerekiyor ve Pokemon'lardan birine flash öğretip onu kullanmanız gerekiyor. Bizim Technical Machine çantamızda flash var ama dediğim gibi benim kullanmama gerek kalmayacak çünkü benim ekranım aydınlık. Şimdi mağarayı çözmeye başlayabiliriz ve mağaranın içine tabii ki strength gerekiyor kayaları itebilmek için ve bizim Çenemiz bu konuda çok ama çok iyi. Kayaları önümüzden çekiyoruz ve tekrar söylemek istiyorum, Black White serisindeki strength sistemini çok ama çok sevdim. Kayaları bir kez itip yerine oturduktan sonra bir daha karşımıza kesinlikle çıkmıyor. Onları tekrar tekrar itmek zorunda kalmıyoruz. Burada bir eğitmen var ama Pokemon'ların seviyeleri çok ama çok düşük. O yüzden onunla savaşmak istemiyorum. Ne de olsa buraya çok daha erken gelebiliyorduk. Bu eğitmenlerle çok daha önce savaşabiliyorduk. Önümüzdeki kayayı ittik ve yolumuzu açtık. İlerlemeye devam. Bir item daha gördüm. Bir Max Repel. Bir Hyper Potion. Selam amca, bu tarafa bakmazsın değil mi? Harikasın. Bir Hyper Potion daha. Bu seride alışveriş yapmaya hiç gerek kalmadı. O yüzden çok ama çok mutluyum. Sadece birkaç tane Technical Machine aldık. Onlar da çok pahalıydı tabii ki. Bir Max Repel daha basıyorum ilerlemek için ve önümdeki kayayı çekiyorum. Sanırım mağaranın bu katında yapacağımız başka bir şey yok. Artık çıkışa ilerleyebiliriz. Peki üst kata nasıl çıkacağız? Buralarda bir yerde merdiven olsa gerek. Şimdi bu katta başka neler varmış? Bir item bulduk, gizli item, Ultra Ball. Bir Hyper Pot daha. Tamam, şu itemi de alabildik. Hearthstone. Güzel güzel itemler bulmaya devam ediyoruz. Şimdi merdivenden inmem gerekiyor. Evet, bir kaya daha. Harika bir TM bulduk. Rock Slide. Bu bizim işimize yarayabilir. Bunu Pokemon'larından birine öğretebilirim. Ama şimdi değil, şimdi ihtiyacımız yok. Zaten move'larımız biraz sıkıntılı şu an. Kime ne öğreteceğim belli değil. Herkesin move havuzu dolu. Yeni hareketler öğretemiyorum. Ve öğretmek için de güzel hareketleri silmem gerekiyor. Ve üstümüz hidden move dolu. Bir ara bunların hepsini ayarlayabiliriz. Biz item toplamaya devam edelim şimdilik. Bir iron buldum. Bir PP up. Ve sanırım bu katta da işimiz bitmiş gibi görünüyor. Hayır, şuradaki kayayı itmemiz gerekiyordu. Niye onu daha önce itmedik? İtelim ki bir daha karşımıza çıkmasın. Belki bu mağaraya tekrar girmemiz gerekebilir. Selam amca, seninle konuşmadan önce bir yere gitmem gerekiyor. Ve 3. kata çıktık. Buranın adı Guidance Chamber. Bizim aradığımız efsanevi Pokemon da zaten burada. Bir Dusk Stone bulduk ve burada bir gizli item varmış. Bir Ultra Ball.
Selam amca.
Senin yeteneklerini gördüm. Genç birine göre inanılmaz. Belki de sen olsun, bu mümkün. Ne dersin? Yaşlı bir adamın hikayelerini dinlemek ister misin? Geçmişte Pokemon'lar ve insanlar farklı dünyalarda yaşarlardı. Ama insanların arasında savaşlar başladı. Ve bu savaş Pokemon'ların yaşadığı ormanlara ateş olarak sıçradı. Pokemon'ların etrafı dumanlarla ve alevlerle sarıldı. Onlar büyük bir beladaydı. Ama ondan sonra efsaneler Cobalion, Terrakion, Virizion ortaya çıktı. Terrakion inanılmaz gücüyle kaya blokları kırdı, yok etti, kaçış rotası oluşturdu. Virizion ise hızlı hareketleriyle Pokemon'ları ateşlerden kurtardı. Cobalion ise
Hı hı.
yanan odunların arasında Pokemon'lara önderlik etti, onları çıkardı. İnsanların arasında başlayan savaş
Pıp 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 pıp. Tamam, savaşı başlatan insanlar efsanelerin gücüyle yönlendirildi. Ne demek istiyor acaba? Neyse. Bu efsanevi üçlünün peşinden gidiyoruz. En azından bu amcanın konuşmasından bunu anladık. Ve ben amca senden istediğim bilgileri aldım. Amcamız bu mitler hakkında araştırmalar yapıyormuş ama henüz bir şey bulamamış. Umarım bulamazsın. Sen bulamazsan biz bulabiliriz. Böylece efsane Pokemon'ları biz yakalarız. Teşekkürler amcacığım. Biz ilerlemeye devam edelim. Şimdi nereye gitmemiz gerekiyor? Bir item görüyorum. Aa, ekranın üstünde ufacık sevimli mavi bir Pokemon var. Biz de onun yanına gitmek istiyoruz zaten. Bir Karbos bulduk. Şu kayayı da buradan itelim, bir daha karşımıza çıkmasın. Az kaldı Chen. Dayan, bu son kayaydı. Peki burada bir şey var mı? Evet, tabii ki var. Ve üzerimizde neredeyse hiç repel kalmadı. 3 tane repel kaldı. Ama zaten buraya efsanevi Pokemon'u yakalamak için gelmiştik. Ve amacımıza ulaştık sayılır. O yüzden repellerin bitmesi önemli değil. Tek yapmamız gereken buradan dik ya da escape rope'la çıkmak. Tabii o Pokemon'u yakaladıktan sonra. O Pokemon da tam karşımızda. Ama efsanevi Pokemon. Bu arada biz aynı boydayız. Şuna baksanıza. Yan yana çok iyi durmuyor muyuz? Bence harika. Şimdi efsanevi Pokemon'la savaşmaya başlamadan önce tabii ki biraz hazırlık yapmamız gerekiyor. Poketopu çantamız yok. Ne kadar Poketopum var bilmiyorum ama hiç Poketopu satın almadım. Çevreden bulduğumuz Poketopları çantamızda birikti. Bu efsanevi Pokemon avında onları kullanacağım. Ama Poketoplarından daha önemli bir şey var. Move'larımız. Her efsanevi Pokemon avında kullandığımız klasik standart move'lar var. Onları Pokemon'larıma öğretmek istiyorum. Bunlardan biri False Swipe. Hemen False Swipe'ı bir Pokemon'umuza öğretelim. Bakalım hangi Pokemon öğreniyor? Pompa öğreniyormuş. Pompa'ya öğretmekle başlayalım. Ve hangi hareketi silsek? Blizzard'ı uçurabiliriz. Hem burada kullanmayacağız hem Technical Machine çantamızda zaten bu duruyor. Onu daha sonra istediğimiz zaman False Swipe'ın yerine tekrar öğretebiliriz. Onun dışında tabii ki olmazsa olmaz her seride kullandığımız Thunder Wave. Thunder Wave'i de hemen bir Pokemon'uma öğreteceğim. O da tabii ki Böcük olacak. Uçuşta öğreniyormuş ama Böcüğün öğrenmesi benim için şimdilik daha iyi. Çünkü Böcüğün hareketlerinden kurtulmamın sakıncası yok. Thunder'ı sildim. Thunder da yine Technical Machine çantamızda duruyor. İstediğimiz zaman onu da öğretebiliriz. Ve efsane pokemon avına başlamadan önce ne yapıyoruz? Tabii ki save. Save yapıp hemen geri döneceğim. Evet, save'imizi yaptık. Artık efsane pokemon avına başlayabiliriz. Evet, efsane Pokemon Savaşı'ndaki açılış benim çok ama çok hoşuma gitti. Swords of Justice üçlüsünde bunu hep göreceğiz. Ve Emre Cobalion'a karşı ilk efsane Pokemon avımız başlıyor. Tabii ki ben başlar başlamaz Quick Ball'la başlayacağım. Çünkü yakalanma olasılığının en yüksek olduğu nokta onunla karşılaştığımız zaman, Quick Ball attığımız zaman oluyor. Ve bakalım tek Quick Ball'la onu yakalayabilecek miyiz? 1. Hayır, yakalamaya yetmedi. Tamam, yapacak bir şey yok. O zaman eski usule göre dönüyoruz. Onu paralyze yapacağız. HP'sini 1'e getireceğiz ve Poke Topu atmaya başlayacağız. Ve ben Paralyze'a başlıyorum. Thunder Wave. Tamam. Thunderbolt'la saldırmak istiyorum ama Thunderbolt'un çok vuracağına eminim. O yüzden riske atmak istemiyorum. Direkt pompayı sahaya koyuyorum. Bu arada Pokemon'u fainted edip etmeyeceğimiz konusunda endişelenmemize çok gerek yok. Eğer Pokemon fainted olursa save yapmadıysak bile tekrar gelip buraya bu Pokemon'la savaşabiliyoruz. Onu yakalamak için tekrar fırsatımız oluyor. Tabii Pokemon Ligi'ni geçtiysek. Biz Pokemon Ligi'ni geçeli çok oldu. O yüzden bu Pokemon'larla tekrar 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 savaşabiliriz. Bizim için problem değil. Waterfall'la HP'sini azaltıyorum. Umarım tek atmaz. Hayır, tek atmadı. Hatta tek atmanın yanına yaklaşmadı bile diyebiliriz. Ben bir kere daha Waterfall'la vurmak istiyorum. Umarım HP'si sıfıra gelmez. Evet, çok güzel bir noktada durdu. Şimdi bir False Swipe daha. Ondan sonra Poke Topu atmaya başlayabiliriz. Üzerimizde Dusk Ball sayısı kaç tane var? Kaç tane üzerimizde var bilmiyorum ama umarım bize yeter. Yoksa Ultra Ball atacağız ve Ultra Ball attığımız her an yakalanma ihtimali de düşecek tabii ki. Dusk Ball'umuz sadece 10 tane varmış. Umarım 10 tanesi bize yeter de artar. İlkini attık ve 1, 2, 3, tık, işte bu.
Cobalion'ı bir Dusk Ball'la ve bir Quick Ball'la yakalayabildik. Oldukça şanslı günümüzdeyiz. Aramıza hoş geldin Cobalion. Koleksiyona hoş geldin. Umarım bizimle keyifli bir vakit geçirirsin. Sana tabii ki nickname vermeyeceğim. Çünkü seni kullanmayacağız. Ve amcamız iki eli belinde yavaş yavaş cool cool yanımıza geliyor.
Görünen o ki sana teşekkür etmeliyiz. Cobalion dünyada bir değişiklik olduğunu hissetti. Bu dünya insanlar ve Pokemon'ların birlikte yaşadığı, birbirlerine yardım ettiği dünya. Ve bu yüzden inanıyorum ki Cobalion senin tarafında olmak istiyor ve seninle birlikte yolculuk yapmak istiyor.
Tamam, harikasın amcacım bu bilgileri bize verdiğin için. Oradan Pokemon'un ne hissettiğini anlaman beni gerçekten çok etkiledi ve geri kalan iki Pokemon'un da Swords of Justice üçlüsünün geri kalanlarıyla da karşılaşmak için sabırsızlanıyorum. Onları da yakın zamanda göreceğiz. Ama şimdilik bu mağarada işimiz bitti. Bu mağaradan çıkabiliriz. Sanırım Pokemon'larımın üzerindeki diglerin hepsini sildim. Emin değilim. Dig yok farz edip Escape Rope'uma bakıyorum. Şimdi dig öğretmekle uğraşmayalım. Üzerimizde mutlaka bir tane de olsa bir Escape Rope vardır. Bayağı gerilere geldik. Hiç mi Escape Rope kullanmadık biz? Hiç mi almadık? Acaba hiç yok mu? Hayır. Tam bir tane varmış. Onu kullanıp buradan çıkalım ve yakın zamanda Escape Rope alalım. Ne olur ne olmaz. Her zaman üzerimizde dig olmayabilir. Ve mağaradan çıktık. Rota 6'ya geri döndük ama bölümün de sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.